Arkadaşlar Missus T'ni oynuyoruz şu anda. Pis Missus T'ni. Şimdi hangi bölümü oynasak acaba? Şimdi bu bölümü baştan başlıyoruz. Marka olsun diyormuş ya. Bu ne ya?
Arada, arada burada bak.
Tamam. Neyse bir gelirsen devamını devamını da oynayacağız. Kardeşim bu gösterir bere. Bizi diyelim.
I'm definitely the best chef in the world.
Bakın şimdi. Bakın gördünüz mü? Ne? Missus T, pis Missus T. Baykuş Hasan Missus T. Aa, Missus T, pis Missus T, pis Missus T. Desen Missus T değildi. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Missus T git. Git Missus T. Pis Missus T git. Ben şimdi yapabiliriz işimizi. Şimdi buraya tuz katıyoruz. Tık tık.
Ah, I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Kaç diyor bu da? Diyor ki ben yemeğimi yiyorum. Ne sansıyım bugün ben. Şimdi videoda ne olduğunu göreceğiz. İşte bakın.
Oh, yummy, yummy, yummy.
Yummy yummy yummy.
Ugh. It tastes so bad.
Yay! Yuu! Devamında oynuyoruz. İkincisini oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi e, bu ne yakandı? Yaha.